Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızı artık uçurma vakti. Benim için <laughs> büyük bir gün, insanlık adına küçük bir gün olabilir. İnsanlık için küçük bir gün olabilir ama benim için büyük bir gün, önemli bir gün. Şimdi dün akşam zaten ben kuşların e, bir kısmını uçurdum. Zaten postada belirttim, bir fotoğraf paylaşmıştım sizlerle. Kuşları dün bir uçurdum ama tabi yani kuşların e, kanadının bağlı olduğu belliydi. Biraz e, hantallaşmışlardı. Ham olmuş yani kanatları. Sıkıntı yok. Şimdi sizlerle birlikte bir kuşlarımızı dışarıya çıkartalım. Ondan sonra bakalım ne olacak. Mısırlı dün uçmadı. Tek uçmayan kuş Mısırlıydı. O da bakalım şimdi <clears throat> bugün uçacak mı? Ondan sonra aşağıda <clears throat> kanadı e, lepik olan kuşlarımız vardı. İşte şu sarımız olsun. Şu beyaz kepezli olsun. Şu ispir olsun. Dişisi siyah keşpir. Kırmızı gümüşkurak. Mavi gümüşkurak. Bunları hep yukarıya getirdim. Dedim yerde kuş olsun. Zaten bunları uçuracaktık. Kanatlarını çektik. Yani şu an lepikler. Biraz çıkmışlar artık gövdeden. Şöyle bir önce şu bozgüllüğü ben bir tutayım. Bozgüllüğü uçurmayacağım çünkü. Şunu şuraya bir katayım. Üstüne de bunu indireyim. Şöyle bir kuşlarımızı çağıralım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın dün akşam fark etmemişlerdi. Bugün hemen fark ettiler. Şimdi iki üç tane önceden uçmuştu. Yuvada uçan kuşumuz kalmadı. Şu yerdekileri de bir uçuralım. Sen niye uçmuyorsun ya? Allah Allah. Neyse uçma hele sen bir. Bakın kuşlarımız hemen yükseldi. Yabani kitimiz geldi indi sekiye. Diğerleri ne olacak bilmiyorum. Göğümüz de geldi. Heh. Kırmızı keşbirimiz de kendini attı aşağıya. Ondan sonra Şöyle ben bir geçeyim. Güneş gözüme vuruyor. Heh, kırmızı alaca kuyruk beyazımız da geldi. O da sekiye ilk adımını attı. Dün akşamdan hariç tabi. Yani gündüz uçurmak ayrıdır, gece uçurmak ayrıdır. Gece kuş yani çok yerde uçar zaten. Ama gündüz ilk defa uçuyorlar daha şimdi. Bakın maşallah. Bu kuşlarda iş var. Bu kuşlar daha sıkıntı yok kuşlarda çok şükür. Diğerleri kendini attı zaten hemen. Şöyle bir yem atalım, indirelim bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hah. Öbürleri de kendini hemen bıraktı. Şunları da bir indirelim. Çakmaklımız da indi. Sarımız da geldi indi. Yani ben diyordum aşağıya falan inebilirler. Şu anlık öyle bir daha tepki vermediler aşağı inme gibi. Yine bakalım ne gösterecek zaman bize. Şu an yuvada hiç kuşumuz kalmadı. Aynen iyi. Şöyle biraz daha yem atayım. Bu kuşlarımız da aşağıya insin bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın kuşların inişi bile resmen düzeldi. Kuşlar çok rahat iniyor artık. Maşallah. Boz tabi biraz çekiniyor inmek konusunda. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şu an bir bozumuz inmedi. O da inecektir büyük ihtimal. Riske atmayalım. Gözü gözümüzle görelim o kuşu. Hah, o da indi. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hiç belli olmaz yani, kuştur. Bakın beyaz gitti hemen aşağıya.
Aşağıya konmalarına izin vermeyeceğim. Bir tane kuşumuz hala uçuyor orada. O da yavrulu olan da. Onu da bir indirelim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kondu mu bir yere? Şu an bir yere kondu herhalde de göremedim. Bir bakayım nereye kondu. Yani şu an gözükmüyor. Bir yere kondu gibi ama tam kestiremedim nereye indiğini. Aşağıya da inmiş olabilir. Şu bozumuzu da bırakabiliriz artık. Şu bozgülümüzü de bırakalım. Onu ilk başta niye bırakmadım arkadaşlar? Kuşların atılabileceğini, yani atılabilme ihtimalini göz önünde bulunduraraktan bırakmadım. Çünkü kuşlar atılmaya gitseydi tekrardan büyük ihtimal o kuş da onlarla birlikte gidecekti. Ondan dolayı bakın kuşlar ne yapıyor bakın. Aşağıya iniyorlar. Yani bir iki defa aşağıdan korkuttuk mu daha aşağıya inmezler. Galiba diğer kuşumuz aşağıya indi. Ondan dolayı kuşlar da aşağıya iniyorlar. Ben videoyu bir keseyim. Arkadaşlar bir aşağı ineyim bakayım. Kuş aşağıda mı? Tekrardan devam edeceğim. Aşağıya inmemişti arkadaşlar. Galiba şuralara bir yere konmuştu. Kuş kendi kendine kalktı. O kalkınca öbür kuşlar da onlarla birlikte kalktı. Aha kuş geldi. Ha valla kuş. Bakın. Dögümlüye dögümlüye gidiyor. Çatıya inecek galiba. İnmedi. Çatıya indi aynı. Şeyde uçurdum. Ee, içinde bangom da var. Bango da şu an uçuyor kuşlarla. Fazla uçurmayacağım onun için. Bir in kalk yapsın. Bakın. Kuşlar biraz pis olmuş. Gidiyorlar orada uçuyorlar. Bakın. Bak. Gel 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 gel.
Yok, kuşlar daha tam alışamamış. Bakın nereye indiler. İnecekler daha. Neyse, bangomuz da geldi. Kuşların yarısı oraya kondu arkadaşlar. Yarısı ee, gitti oraya kondu. Niye kondular bilmiyorum. Daha kuşları yeni bıraktım zaten. Çok uçurmadım, zorlamadım da. Ama galiba yerlerini yadırgadılar. Ondan dolayıdır büyük ihtimal. Ha, uçtular zaten, bakın hepsi uçtu. Gel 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 gel. Biraz yem atayım. Gel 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 gel. Hah. Aferin size. Kuşumuz kaldı mı orada bir bakayım. Daha dört tane kuşumuz var orada arkadaşlar. Keyfimi bozdu bu benim biraz açıkçası. Ama şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Kuşları daha uçurmayacağım. Geliyorlar zaten, bak iki tane daha geldi. Galiba iki tane kaldı orada kuşumuz. Uçurmayacağım. Kuşlar kendi kendine bir etrafı tanısınlar, etrafı bir çözsünler. Daha yani çünkü gündüz ilk defa bu sekiyi görüyorlar. Ondan dolayı acele etmeyeceğim. Yoksa kuşlar e, çok kötü olur. Damcılık yaparlar sürekli, yoksa böyle. Bir defa alıştılar mı zaten sürekli arkası gelir. Şu bangomuz da zaten biliyorsunuz daha yeni bıraktım. Şimdilik böyle bir kalsınlar. En azından bir tanısınlar etrafı. Ondan sonra duruma göre yine uçururum zaten. Acelemiz yok. Alışırlar ama. İlla ki alışırlar. Şu an aynen iki tane kuşumuz kalmış orada. O kırmızı boz ile, kırmızı boz postamız ile kırmızı keşpir bir tanemiz var. O kalmış orada. Kuşları doyurmayacağım zaten bugün. Doyursam baş edemem kuşlarıyla. Vallahi bir tane kuş yani şu arkadan çıktı arkadaşlar, düğümlüye düğümlüye baktım. Gitti. Şeye gitti, çatıya kondu. Gözümle gördüm çatıya konduğunu. Kuşlarımız böyle bir açık kalsın, belki o da gelir. Yani şeydi galiba. E, mavi keşpir gibi bir kuşa benziyordu.
Durum böyle. Yeni yerimize de kavuştuk çok şükür. Biraz kuşlarımız e, henüz tam alışmamış olsalar da zamanla alışacaklardır. Bir iki güne kadar ister istemez böyle yapacaklardır. Önemli olan zayiat vermemek. Onun için çok sıkmaya gerek yok. Dinlediğiniz için, video izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. İlk kuşu bıraktığımı sizlere kaydetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Ha, onlar da uçtu zaten. Bakın dögümlüyorlar. Aynen. Bakın uçuyorlar. Onlar da şimdi gelir. Az bir yem atayım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hah. Onlar da geldiler. Video izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.